Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir oyunun sesini, dünya varmış. Oh be. Oyuna giriş yaptım. Şöyle bir ayarlamaları falan hiç yapmadan kurşun askere girmişiz yanlışlıkla. Ben Basra'da takılırdım. Şimdi ufak bir şekilde birinci bölümden başlıyoruz gençler. 4 yıl sonra ilk defa Wolf Team'e girdim. Bu arada benim hesabım çok çok öncesinden yıldızdı zaten. Bir ara bir yıldız oldu, albaya düştü sonra falan. Arada bir girdim falan filan, arkadaşlara vermiştim, onlar da kasıyordu. Lan oğlum belki bir 3 yıldız oluruz ilk videoda <laughs> falan diyormuşum. Kaç milyonum ya ben? 200 milyon filandım. Şimdi kullanınca 204 milyon olmuş herhalde. Neyse, nakitimizi çektik. Şimdi ne yapalım? Hızlı bir şekilde ben atlamayı da istemiyorum yani size karşı. Böyle güzel bir video olsun. Abi benim tek istediğim şey, ben genelde insan oynuyorum zaten. TK ya da DKM oynuyorum. Tek istediğim şey kendi hesabımla ilgili AR çıkarmak ya. 1 artı 60 varmış saldırı sandığı. Bir tane alalım. Bana AR versin. Ultimate versin. Tamam mı? Fazlasında gözüm yok. Animasyon kullanma diyelim. Hemen kutularımızı açalım şöyle. Lan kutu açmayı bile unutmuşum. <laughs> 400 sonra girince ilk defa böyle oluyor tabi. Tabi arada arada giriyordum yani, ayda yılda bir giriyordum ama aktif bir şekilde 4 yıldır oynamıyorum yani oyunu. Bana AR, bu değil ya, yılbaşı verecek. Bakalım AR bundan çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bu arada kutularım varmış lan benim. Bayağı. Taç var mı? Taç. Eskiden taç vardı, taç sistemi. Kutu kullanma 1000 kez. 1.750.000 KP veriyormuş kutu kullanma. Evet, hemen kutu kullanalım abi. Devam, kutuları açmaya devam. Taç yaptım. Taç yaptım. Kutu tacı. Kutu taşlarını yapınca bize şey verecekmiş. 1000 tane kutu açınca 1.750.000 KP verecekmiş. Oradan da bir şeyler yaparız. Şimdi ben AR istiyorum ama AR buradan çıkacak mı acaba? Saldırı sandığı aldım bir tane de. Kontrollü bir şekilde açmak istiyorum. Oyuna daha yeni yükledim. O zaman da saldırı sandığı vardı ve AR falan çıkıyordu. Yani inanın son kutulardan neler çıkıyor bilmiyorum. Kutu içeriklerini zamanla değiştiriyorlar. Kutudan çıkacak eşyalar değişebiliyor. Şu anda halen AR çıkmadı. Hızlı bir şekilde açmaya çalışıyorum. Bunları çok sıkılmayın diye şey yaparım. Zaten benzer ve türevi eşyalar çıktığı için böyle ölçülü bir şekilde kesip pişeriz. Sıkıntı olmaz yani, takılırız. AR'ı çok seviyorum. AR'la oyun oynamayı. AR bir de Ultimate. TK'da işimizi görür. Şimdilik öyle söyleyelim. Ne çıktı? Saldırı sandığı çıktı. Gözlerim ağrıyor ya. Ben bir daha takacağım bunu. Şu korona geçsin de bir doktora gideceğim zaten Allah'ın izniyle. Evet, devam ediyoruz. Zaitsev CF 7 gün verdi bize. AK. AR çıkmayacak abi galiba ve ben de üzüleceğim. Normal AR verdi ya. Yılbaşı vermedi nedense. Neyse, 1000 tane kutu şeyi yaptık. Oradan da bir Saldırı sandığı. AR-15 yılbaşı çıkmıyor herhalde buradan. Bir de bunun dönüştürmesi var değil mi? Hediye kutusundan. Onları da yapacağız mecburen. Ben böyle kutuları açıp ara ara kesebilirim dediğim gibi. Saldırı sandığı çıktı. Şimdi saldırı sandığını açtık abi. Videoda bir şey çıkmadı. AR'de hedefimiz. Böyle kesip kesip göstereceğim. Zaten bakın 3 aşağı 5 yukarı hep aynı şeyler çıktı. Hani eskiden böyle böyle çıkıyor diyorduk, ulan belki bize bir şeyler çıkar ama artık kutu içerikleri sabit abi. 3-5 tane bir şey çıkıyor. Eskiden o silah kutusu açarken ki yaşadığımız o elverici silver bana çıkmalı tarzındaki şeyler bambaşkaydı ya, anlatamam ama oyunu upgrade edilmeseydi, oyunda böyle CSGO gibi böyle bir kendi şeyinde rayında gezseydi, upgrade abi sadece yeni mapler, yeni modlar tarzında yapsalardı oyun şu anda emin ol oynanırdı abicim. Hem de global açsalardı bunu Steam gibi bir platformda oynanırdı. Yani maalesef oyunu yapamadılar ya. 2013, 2015 ya da 2016 maksimum. O zamanki tatları vermiyor artık. 2016'dan sonra bir ton karakter marakter çıktı. Hileler mileler çoğaldı. Adamlar affedersin kıçımıza başımıza tek mermi atıyordu. Yani oyunun boku çıktı affedersiniz ama ben de ondan sonra bıraktım zaten abi. Oynamadım. Neyse. Şimdi saldırı sandığını açtık abi. Saldırı sandığından bir şey çıkmadı gördüğünüz üzere. Bunun dışında saldırı sandığını açtım. AR çıkmadı. Hedefim AR'di. AR'de AR çıkaramadım. Özel Nirvana var. Alfa var. Şimdi güzel bir şey olsa bunun içeriği nasıl acaba ya? Almayayım ya. Askeri kutu var. AR-15 Elite diyor. Ha, kutunun içeriği var mı burada? Nadir eşya kasası, elit kasa. Öncelikle bir kutunun içeriklerine falan bakayım da öyle bir şey açalım. 100 bin, 200 bin. Evet, ara ara keseceğim dediğiniz bildiğiniz gibi sıkıcı olmasın diye. Burada efsane altın kutusu var. Altın alalım abi, bize lazım olur. Altın kutusunu alalım. Altın kutusunu birazdan açarız. Şimdi bunun dışında abi ben AR istiyorum. AR önemli. AR'e çıkarabileceğim güzel bir yer olmalı. Dediğim gibi tekrardan ara ara keserim, sıkılmayın sizin için. Video böyle güzel olsun. 10 dakikalık, 12 dakikalık bölümler şeklinde. 5-6 bölümlük bir seri düşünüyorum. 4 yıl sonra Wolfteam Gameplay 1. bölüm, 2. bölüm tarzında. Kaolin kutusu var. Onu alalım. Aynen buradan kutular falan çıkıyormuş bayağı. Şampiyonaya gerek yok ya. Nova kasası. Neyse şimdi şunları bir açalım. Belki buradan çıkarırız bir şeyler. Efsanevi altınları da şey yapalım, açalım. Bunları tabii keseceğiz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Kaolin kutusu, dövme kutusu çıktı. Bir şeyler çıktı buradan. Silah kutusu.
Silah kutusu 3. Keşke ne yazdığına baksaydım. Eğer çıkaramasam videoyu durdururum abi. Kutu içeriklerine şöyle bir araştırırım Google'dan, YouTube'dan. Ona göre AR çıkartmaya çalışırız diyelim. Ama amacımız AR çıkarmak abi. AR Ultimate'imiz zaten vardı benim. Ya Ultimate her yerden çıkıyor abi artık. Bakın buradan bir şey çıkmadı abi. Kaolin kutusunu açmaya devam ediyorum. Elit kasa geldi yine. Şampiyona kasası. Oo, buradan kasalar çıkıyor ya Kaolin'den. 9000 nakitimiz var hala, bir ton eşyamız oldu. Ne kadar ya, oyuna ayda yılda bir girdik sanki, niye bu kadar nakit çektiysem. Olsun ya, maksat eğlencesini almak abi. Abi <laughs> adamlara sordum. YouTube'dan falan baktım, bulamadım. Sağ olsun adam bana kış yaması kutusunun olduğunu söyledi. Çok kesmedim yani videoyu. Hemen 10 saniye içerisinde öğrendik bunu. Kış yaması kutusu abi. AR istiyorduk. Kış yaması kutusu lazım bize. Kutusu nerede lan bu kutu? Lan AR'ı bulmak bir dert. Çıkan kutuyu bulmak bir dert. Heh, buldum be. Ne yazıyor burada? AR al sancak mı? Oğlum yılbaşı değil miydi lan bu? Abi o zaman dur. Aha. Vallahi Allah razı olsun kardeşim senden ya. Allah tuttuğunu altın etsin ya. Kimdi o adam? O adam da VS arıyordu. TS'sine gidip klan VS mi alsam, ne yapsam? Abi ya ben oyuna alışsam biraz vurabilirim aslında adam da. Of be, çıktı. Abi AR hedefimizde AR'ı çıkarttık. Uzun uğraşlar sonucunda AR'imizi çıkarttık. Şöyle bir takalım. Kış yaması bir tane. Ben bunu keserim. Siz çok oyalanmayın diye. Şöyle 4 yıl sonra Wolfteam Gameplay 1. Abi benim ilk hedefim AR'de. AR'ı çıkarttık. PS, Discord falan varsa paylaşın, oynarız. Eğleniriz yani. Evdeyim abi, canım sıkıldı artık. Ders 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 nereye kadar dedim. <clears throat> Oyuna gireyim ya, böyle değişik şeyler yapayım. Bazen PES falan oynuyorum, GTA 5 falan oynuyorduk. Neyse ya, bu kadarlık AR'de işimi görür. Acaba bir tane daha mı açsam? Yama kutusu. Şöyle farklı bir kutu. İlk bölümde şöyle bir kutu açalım. Oyuna böyle bir genel bakış atalım istedim. Abi kanala abone olabilirsiniz. Yani videolar hoşunuza gittiyse ya da hoşunuza gitmediyse beğenmemeyi de unutmayın. Beğenmeyi ya da beğenmemeyi. Öyle takılırız. Discord falan atın, TS atın, oyun oynarız. Bunu da can sıkıntısından çekiyorum. Hadi bakalım. Ondan sonra video çekerim herhalde YouTube'a. Dış yaması kutusundan bir tane daha alacağım ama onu açmayacağım. Çünkü çok şey yapmayayım, sizi sıkmayayım. Böyle değişik maceracı kutulara falan gelelim ya. Acaba bundan ne çıkar tarzında. Kış yaması kutusu buradaymış. Destansı kasa var. Ya oyun güzel günlerde ama içine ettiler işte. Neyse şimdi ne alalım? Destansı kasa var. Buradan neler çıkıyor? Bir şey çıkmıyor. Buradan bir şey çıkmıyor. Ramazan kutusu ne? Neon Pro kutusu. Oo, bunlar kurtçuların kutusu falan herhalde. Kaç tane veriyor? Bir adet veriyor. 3 adet veriyor. Bundan bir tane daha alalım. Ondan sonra şurada epic kutu var.
Ay yıldız var. Efsane KP kutusu. 5 adet ya. Yazık, verilmez. Bak bunu sevdim. Bundan 2 tane alsam mı acaba? Dur bir tane aldık abi kupon kutusu. Kupon kutusuna bakalım. Kupon kutusuna bakalım dostlar. Bakalım bu ne çıkacak acaba kupon kutusundan. Kupon kutusu 18 tane açtım. 40k verdi. Güzel. 30.000 GP verdi. Oğlum benim GP ile işim olmaz ki. Ben bu çarı 7 yılda kastım. Ondan sonra hiç kasmadım. Çar halen yıldız ya. Oynasaydım ama var ya daha şey olurdum yani. 3 yıldız acaba kaç milyonda oluyor? Abi TS atın, Discord atın, tanışalım, oyun oynayalım. Eğlenelim ya. Altın kutusunu açalım dedik. 100.000 altın verdi. Bundan da 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyler çıkıyor ya. 1000 altın verdi ya. Bu ne? Abi ben burada keseyim. Şöyle bir kutuları açayım. Çarı bir düzenleyeyim. Sonra sizlerle görüşelim tek. Altın kutusunu hala açıyoruz. Efsane altın kutusu bize bir şeyler vermedi ama. Beklediğim kadar. 1 milyon ver lan işte. Ben karakter nereden çıkaracağım lan? Şöyle bir kutu içeriklerine bir daha bakayım da şunları açtıktan sonra. Platin kasa falan filan bir şeyler diyor. Gene açmaya devam ediyoruz. Gizemli kutu 2 varmış. O ne? Açalım şunun da içeriğine bakalım abi. Arada ara kesiyorum ben böyle ara ara. Bu ne oğlum? Hep aynı silah çıkıyor lan. Bunu dönüştürsek kaç KP yapıyormuş? Al işte. 40 tane kutudan aynısı çıkacak. 10.000 KP mi vereceksin bana? Yazık be. Bu ne ya? Boş kutular bunlar artık. Bakayım özel kurt yeteneği çıkıyor mu bunda? Ben eskiden 3 tane ejderi takardım sağ sol orta. Bir de Christopher Smith ya da Angelo özel versiyon. Kırmızıyı sevmezdim Pedro Medro. Christopher hoşuma giderdi, bir de Angelo. Sonra özel kurt yeteneği, bir de kızıl pençe miydi? Abi ondan sonra durdurabilirsen. Mağlubiyet sıfırlama varmış lan. Neyse bu kutu da böyle. Bu ne ya, dövme kutusu. Karakter kutusuna bakalım. Ivanov verdi. Adriana Tenorio verdi. Ivanov verdi. Adriana Tenorio özel versiyon. Vay be. Ulan gözlerim yaşardı be. Gözler yaşlı aga. İyi. Adriana Tomita özel versiyon dizip oynarız. Çöl falan filan verdi. Bunlar ne? Anahtar kutusu bunlar ne?
Hayır. Bunlar boş şeyler ya. Neyse şu K paketi falan vardı, EDS, oralara da girelim. 3000 KP, 90.000. Bu ne oğlum, bomboş bir şey lan bu. Aa şimdi ben şey harcadım. VIP oldum ben. Bu ne? İlk alan günlük, haftalık, aylık. Aha, aylık 1 milyon 950 bin nakit çekecektim oyuna zaten. K paketine bakalım bir de. 350 nakite ne veriyormuş? İsim değiştirme eşyası falan. Aa bende varmış lan bundan, bu ne? 400 nakit. Bunlar hep sonradan gelmiş lan oyuna. Hiçbir şey bilmiyoruz. Kral kurt kutusu 200 bin GP falan filan diyor. Ultimate Alsancak nereden çıkıyor acaba? KP'li MP'li bir şeyler. Vanessa Neon. Bunu alan Neon karakterimiz eksik bir de. Ne saçma sapan şeyler var ya burada. Ya abi ben şey girer miyim ki ya? Al lan bir tane de seçkin kutu al. Belki oyunda oyuncu kalmamış ki. Belki lazım olur. Bilmiyorum, daha hiçbir şeye bakmadım ama. M4A1 Alsancak. Efsane fırsat kutusu diyor. 1000 nakit. Al abi, bundan da bir tane al. Bunu da deneyelim. Başka ne var? OG bıçağı ne lan? OG bıçağı, OG tabancası. Hey Allah'ım yarabbim ya. M4A1 Alsancak bundan çıkmıyor. Aga ben bir tane daha o zaman şey alacağım. Çünkü benim M4 iki tane ultimate falan koyulabiliyordu bence. Şeye iki tane ultimate koyalım. Şimdi devam ederiz. Şunları böyle kullanalım. Tamam abi, Alsancak bize ver buradan bir tane. Ben bir tane 1000 nakite de onu mu alsaydım acaba? Neyse, benim işime yarayacak kutu buymuş lan aslında. Atsam mı acaba 5000 nakit? <laughs> Ama hep bir gün. Hep bir gün. Alsancak diyorsun, bir tane vermiyorsun. Kırmızı bomba bir gün. Ne yapayım oğlum ben? Aa Vanessa da verdi. Efsane fırsat kutusu açacakmışız biz ya. Yanlış yapmışız. Bu ne oğlum, Vanessa, Vanessa, Vanessa. Bir tane daha ondan alacağım. Mecbur çünkü. Efsane fırsat kutusu, kış yaması kutusu falan filan. Ver lan bir tane Alsancak. Oynayalım işte. Abi yok. Gir abi, gir gir, bir daha ondan al. Hiçbir kutu içeriğini bilmiyorum. Araştırmak da gözüme geliyor ya. Efsane fırsat kutusu. 1000 nakit. 1000 nakit lan bildiğin. Düz 1000. Dur şunları da bir kereden kullanayım ya. Kullan abi, kullan kullan kullan. Tamam. Hadi. 20 kutu efsane fırsat kutusu. Megan Sevante. Karambit. Karambit'i biliyorum, hatırlıyorum. Güzel bıçak. Ben bu bıçak çıktı abi, sonra oynamadım. Bu bıçağı kullanmıştım ama oyun hediye mi ne yollamıştı o zaman, hatırlıyorum. Karambit.
Şimdi o Megan Sevante güzel bir karakter. İnce o kafa yemiyor. Lan oğlum yanlış kutu açtım ya. Bana onu da versen. Bir de al sancak versen yeter. Aha özel. Tamam al sancak ver artık ya. Al sancak niye vermezsin ki? Hocam o çıkanları da kullanalım ya. Kullan bunu. Bir 5 tane falan çıkmıştı herhalde. Fırsat kutusu. Efsane fırsat kutusuymuş. Ben bunu son anda gördüm lan. Keşke önceden görseydim de bunu alsaydım. Abi nakitimizi bitirdik. Ben şimdi bunların hepsini bir düzenleyeyim. Ondan sonra bir daha görüşelim. Ya da şu aldığım kutuyu açalım. Seçkin kutudayız. Sizlerle beraberiz. Hemen seçkin kutuyu açalım. Seçkin kutu Kar 98 Zaitsev. Oo efsane. Bunlar herhalde şey HK efsane mi? Bunlar ne la? Bunlarla da oynarız. 300'lü 300'lü bir şeyler. Koyarız oynarız abicim ya. Kar 98 efsane pro 3 gün falan filan. Bu kutu herhalde full şey böyle. Yani 300'leri düzeriz oynarız ya. İyi bakalım. Bu arada da bunlar çıktı. Megan Sevante. Bir yıllık M4'lüm varmış. Oyunu 4 yıldır oynamıyorum. Ona rağmen bir yıllık ultimate'im varmış lan. Ki ben hiçbir kampanya, mampanya, nakit makit onlardan yararlanmadım bile. Aa bu keleşi var zamanında TK'da kullanıyorduk lan biz bunu. O da iyi silah. Onu da... Evet arkadaşlar selamlar. İşte oyuna işte 14.000 nakit falan filan 4 yıl sonra yatırdık. Şimdi şu slotlarımızı falan filan da görüyorsunuz zaten. Bir sniper'ımız falan yok mu ya? Şöyle bunu bir bırakalım. Gördüğünüz gibi oyuna ta ne zamandan sonra girdim. Ve char bu şekilde oldu. Nerede benim Kar 98'im? Hediye kutumuzda. Kar 98 de koyduk mu? Çarımız bu şekilde oldu. Tabi bunun dışında işte silah, ikinci bıçaklar, bombalar var. Bir sonraki bölümde şu karakterlerimizi de hemen düzelim. Bir sonraki bölümde de sizlerle artık şey gireriz yani. Oyun oynarız diye düşünüyorum. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Ben daha ziyade ileride de belki nakit falan atarsam atarım. Ona göre de şeyimizi yaparız. Şurada bıçak falan şey kullansam mı lan acaba? Hadi buraya da şey kullanayım. İkinci altı patlar olsun. Buna da bunu kullanalım. Tamam. Benim en sevdiğim bıçak zaten bu şekilde oluyor. Karambiti buna kullanamıyoruz. Bak standart değilmiş. Aynen unutmamışım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.